Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Evet, sizlerle uzun bir müddettir video yapmıyorduk. Şimdi yeni bir video yapacağız ve bu yeni video içerisinde sizlerle birlikte dolara, altına bakacağız. Dolar ve altınla ilgili önemli gelişmeler var. Bu son gelişmeler dahilinde dolar ve altında son durum ne olabilir? Bunu burada sizlerle birlikte teknik analiz yöntemini kullanaraktan bulmaya çalışacağız sevgili dostlarım. Evet, son zamanlarda Fed'in yapmış olduğu 0,75 baz puanlık faiz artışının ardından dolar endeksinde 105 puan ve üzerine doğru yukarı yönlü ataklar izledik. Bu da maalesef ki doların Türk lirası karşısında değer kazanmasına sebebiyet vermiş oldu. Önümüzdeki günlerde dolar endeksinde 105 seviyesinin üzerlerindeki bir tutunum dolar endeksini maalesef ki arkadaşlar şurada gördüğünüz üst band kanalına kadar yukarı yönlü taşıyabilir. Yani bu da ilerleyen günlerde güçlü bir dolar endeksi ve dolar endeksinde de 110 puan seviyesine doğru yukarı yönlü hareketleri getirebilir. Şuradaki çanak oluşumu benim için dolar endeksinde önemli bir hareket. Çünkü buradaki çanak oluşumu doların TL karşısında maalesef ki yukarı yönlü sert ataklarını beraberinde getirecektir. Buradaki oluşumun kabaca dolar endeksinde ana hedef bölgesinin 89, aşağıdaki ana bölge 102 bölgesi de yukarıdaki bölgesi olarak hesaplarsak arkadaşlar takribi olarak burada bir 13 puanlık bir marj, yukarı yönlü bir marj. Bu da dolar endeksinde 120 seviyelerine doğru, 120 puan seviyelerine doğru maalesef ki yukarı yönlü atakları beraberinde getirebilir. Buradaki durumun bozulabilmesi için Fibo değerleri altında ve şuradaki çanağın üst kısmının geçtiği bölümün kulp seviyesi, yani 3'te 1'lik seviyesinin altında dolar endeksinde bir kapanış olması lazım ki bizler dolar endeksinde tekrardan aşağı yönlü bir seyir sizlerle birlikte izleyelim. Fakat görünüme baktığımız zaman ve Fed'in enflasyonu %2 seviyelerine çekme çabalarının büyük bir hızla devam edeceği açıklamaları Powell'dan da geldiği için arkadaşlar bu dolar endeksinde artık bir 99 seviyesi altında kapanış olmadıkça dolar endeksinde Fed'in yapacağı faiz artışlarıyla birlikte yukarı yönlü 120 puan seviyesine doğru ataklar dolar endeksinde görülebilir. Dolar endeksine baktıktan sonra şimdi sizlerle birlikte dolar Türk lirasına bir geçiş yapalım ve dolar Türk lirasındaki kanal aralıklarını sizlerle birlikte izleyelim sevgili dostlar. Evet, şimdi bizler için dolar endeksindeki bu hareket iç piyasamızda da arkadaşlar turizm sezonunun başlamasıyla birlikte ülkeye bir miktar döviz girişi başladı. Bu döviz girişinin başlamasıyla birlikte yukarı yönlü atakların doların TL karşısındaki şok bir şekilde yukarı yönlü hareketini engellediğini görüyoruz. Fakat bu kalıcı olabilir mi? Bunun kalıcı bir hal alabilmesi için dolarda mutlaka şurada 16.78 altında bizlerin bir kapanış görmemiz şart. Buradaki bir 16.78 altında kapanış görmedikçe bizlerin ilk dolar kurundaki bant aralığı da arkadaşlar 18 lira 37 kuruş bant aralığı olacaktır ve hala sizlerle birlikte bizler buradaki 18 lira 37 kuruş aralığındaki bant aralığındaki alanı dolar kurunda takip ediyoruz. Hükümetin çalışmaları, Hazine Bakanlığı'nın çalışmaları, biliyorsunuz yeni bir GES çıktı. Bu GES kapsamında yönelimler bu tarafa doğru olabilir mi? Gelire dayalı biliyorsunuz bir senet ve bu gelire dayalı kazanç senetlerinde aynı TDH hesaplarında olduğu gibi burada da bir yönelim olabilir mi diye baktığımız zaman bu ilk etapta biraz göze hoş görünür gibi geldi. Fakat daha sonradan bunun getirisinin o kadar da iyi olmadığı anlaşılmasından kaynaklı olaraktan tekrardan dolar yönlü pozisyonlar alınmışa benziyor. Çünkü dolardaki bir aşağı yönlü düşüş yaşansa da, ufak çaplı bir düşüş yaşansa da buradan tekrardan toparlayan bir dolar kurunu sizlerle birlikte hep birlikte gördük. Evet, burada bir dolar uyarısında da bulunmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü dolarla ilgili hala da bu 16.78 veya 16.98 civarında bulunan önemli bir destek bölgesi mevcut ve bu destek bölgesi altında henüz bizler bir kapanış dolar kurunda görmedik. Bunu görmediğimiz sürece de hala da ana hedef bölgesi dolar kurunda 18 lira 37 kuruş seviyesine doğru giden bir dolar kuru bizleri bekliyor. İlerleyen günlerde aylık bazda gene haftalık bazda da gene dolar kuruna baktığımız zaman, yani orta vadeli dolar kuruna baktığımız zaman 16 lira 50 kuruş seviyesi üzerinde kalındıkça buradaki yönün 21 lira 43 kuruş seviyesindeki bant aralığına doğru dolardaki hareketleri tetikleyebileceği unutulmamalı. Buradaki tetikleme olayı önümüzdeki 3 aylık zaman zarfı dilimi içerisinde olabilir mi? Ben henüz bu 3 aylık zaman zarfı dilimi içerisinde dolar kurunda bir 21 liralar seviyesine doğru atak geleceğini düşünmüyorum sevgili dostlarım. Fakat Ağustos ve Eylül ayı itibariyle dolardaki bu yukarı yönlü seyrin seçim döneminin de yaklaşmış olacağından ve ayrıca 2022 yılı içerisinde ödenmesi gereken dış borç miktarına da gene bakıldığı zaman rezervlerdeki, Merkez Bankası rezervlerindeki azlık dolar kurunda 16 lira 78 kuruş altındaki bir seviyenin şu an itibariyle pek de gelebileceği yönündeki beklentim maalesef ki yok. İlerleyen günlerde neler olur? Politikalarda değişimler olur mu? Bizler faiz inadına devam eder miyiz? Faizlerde düşüşe Hala da gider miyiz? Bunu bilemem. Çünkü hükümet politikasıdır. Ne olacağı bugün başka, yarın farklı politikalarda uygulanabilir. Ama şu an itibariyle hükümet tarafından yapılan açıklamalarda %14'lük faizin, politika faizinin daha da aşağılara doğru çekileceği yönünde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını hep birlikte dinledik. Yani faizlerde herhangi bir artış yönünde gidilmeyeceği yönünde açıklamalar geldi. Geçmişte gene Naci Ağbal döneminde faiz yükseltme tarafına gidildi ve bu faiz yükseltmeyle birlikte dolar kurunda aşağı yönlü bir ivmelenme bizler izledik. Fakat bakın şimdi sevgili dostlarım, burada bir gerçek var. Bu gerçekte bir cari açık gerçeği var. Ülkemizde bir cari açık var. Yani cari açığın olduğu yerlerde veya dönemlerde diyelim dolar kurunda aşağı yönlü hareket beklemek oldukça güç. Çünkü burada bir denge olayı var. Bu denge olayını kurabilmek için dolar kurunu sizler realin altında tutar iseniz cari açıkta dengelemekte zorluk yaşarsınız. Çünkü olurunun altındaki bir cari açık enflasyon oranında TL'nin değer kaybı yaşaması fakat doların enflasyon değerinde artmamasından kaynaklı olaraktan iç piyasada ithal mallara olan talebin artması anlamı taşıyacaktır. Bu da ithal mallara talebin artması demek de ucuz ithal mal ve ucuz olan ithal mala da talebin fazla olmasından kaynaklı olaraktan bu cari açıktaki denge maalesef ki kapatılması zor bir hal alacak. Bu yüzden ülkemizde de şu an yaşanmakta olan böyle bir durum var. Enflasyonist baskı kura olan baskının altında kalmasından dolayı iç piyasadaki ürünlerin pahalanması durumu söz konusu. Dolardaki ucuzluktan dolayı da ithal malların ucuz kalması durumunu getiriyor. Bu yüzden benim uyarım bunun aşılabilmesi için kurun serbest piyasadaki denge seviyesine oturması şeklinde olacak. Bu seviyeye oturmadığımız sürece maalesef ki dolardaki yukarı yönlü seyir hala da devam edecek. Şu an hükümetin Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati'nin benim okuduğum kadarıyla ekonomi üzerinde piyasaları önden hazırlama, nasıl önden faiz arttırmalar, yüklemeli faiz arttırımlar olduğu gibi önden yüklemeli bir ekonomiyi hazırlama politikası yürüttüğümüzü düşünüyorum sevgili dostlarım. Bilmiyorum diğer ekonomist arkadaşlar bunu nasıl yorumlar? Sizler nasıl yorumlarsınız? Sizlerin de yorumları varsa aşağıdaki yorum kısmında belirtirseniz beni çok memnun edersiniz. Yani önden yüklemeli giden bir ekonomi politikamız var. Bizler burada doları baskılayıp piyasadaki enflasyonist düzene göre fiyatları ayarlayıp ardından da doları bırakıyoruz. Ve böylelikle <clears throat> öncelikle piyasaları <clears throat> özür dilerim. Öncelikle piyasaları bu şoka karşı hazırlayıp ardından da doları piyasalar nezdinde dengelemeye çalışan bir politika uyguluyoruz. Tabii bu politikayla birlikte Bunun ne kadar sürdürülebilir olduğu tarafına bakılacak olursak bu da Merkez Bankası rezervlerine bakmak lazım. Rezervlerin azlığından kaynaklı olarak da bu yakılan paranın dolar tarafında kullanılması dış borç ödemesi olan firmaların da dolara olan ihtiyacını Merkez Bankası tarafından değil de piyasalar üzerinden karşılamaya çalışmasına sebebiyet veriyor. Bu da sizlerin bazı trollerin bildiği gibi piyasadaki küçük yatırımcıların dolar toplamasıyla bu dolar kurundaki yukarı yönlü artış olmuyor. Tabii ki bu artış nedeniyle bu piyasadan para çekilmesinden kaynaklı olaraktan firmaların ihtiyacı olan doları karşılayabilmeleri açısından dolardaki en ufak bir geri çekilmeyi firmalar fırsata çevirip tekrardan dolar pozisyonlarını alma yönüne gitmelerinden kaynaklı olaraktan yukarı yönlü hareketler yaşanıyor. Bizler şu an artık 16.78 seviyesi arkadaşlar aylık bazda bunun altında bir kapanış görmediğimiz sürece, tabii ben bunu bu ay için söylüyorum, teknik olaraktan söylüyorum. Önümüzdeki ay kapanışıyla birlikte bu rakamlarımızı daha da yukarıya revize edeceğiz. Şu an itibariyle bizim için 16.78 önemli bir rakam ve dolar kurunda takip etmemiz gereken bir rakam. Eğer ki önümüzdeki ay itibariyle de bu rakamı altında bir kapanış sağlayamaz isek, yani turizm gelirleriyle ilgili ülkeye ciddi bir para girişi yapamaz isek, bu sefer bizler ilerleyen günlerde bir 21 lira seviyesindeki bant aralığına doğru dolar kurunda kademeli bir şekilde yukarı yönlü atakları sizlerle birlikte izlemeye devam ederiz. Son durum itibariyle bakıldığında dolarda hala 2022 yılı için hedefim olan maalesef ki 25 lira seviyesindeki ana hedef bölgem geçerliliğini korumakta. Turizm sezonuyla birlikte bir miktar burada yatay seyir 18.40 seviyesine doğru bir atak ve buradan bir düzeltme bandı içerisine girebiliriz. Fakat sezonun bitmesiyle birlikte tekrardan 22, 24 ve 25 TL'ler şeklinde dolar kurunda yukarı yönlü atakların devam edeceğini maalesef ki düşünmekteyim sevgili dostlarım. Dolar takip eden sevgili arkadaşlarım. Evet, altın tarafına da hemen bakalım. Altında Fed'in yapmış olduğu açıklamalar ve baskılarla birlikte altın tarafında da bizler bir düzeltme süreci yaşadık. 1040 lira 1050 liralar civarına doğru gram altında yukarı yönlü ataklar izlememize rağmen arkadaşlar onsun Fed'in yapmış olduğu faiz baskısı nedeniyle aşağı yönlü kendini göstermesinden kaynaklı olarak gram tarafında da bir düzeltme süreci içerisine girmiş durumdayız. Gram altını takip eden sevgili dostlarım özellikle 1000 TL'de bulunan, 1000 lira civarında bulunan destek bölgesine dikkat etsinler. Buradaki destek bölgemiz bizler için önemli. Şu an itibariyle 1000 lira bizim için bir destek bölgesi, önemli bir destek bölgesi ve onun üstünde de 1016 bant aralıkları içerisinde ilerleyen bir gram altın sizlerle birlikte izliyoruz. 1016 haftalıkta takip edeceğimiz bir rakam ve bu rakam üzerinde kapanışlar olması halinde de gram altında tekrardan 1060 TL seviyesine doğru bizler bu bant aralığında yukarı yönlü hareketleri takipte kalırız sizlerle birlikte. Aylık bazda gram altın takip eden <clears throat> arkadaşlarımız için en fazla bu dolar kurunun yükselmesi ve ons altının düşmesiyle ilgili olarak da arkadaşlar ben şöyle bir düşüncem mevcut. Gram altın takip eden arkadaşlarımız için özellikle gram altında 1800 dolar seviyesi benim için önemli bir seviye. Gram altında da 1000 TL seviyesi benim için önemli bir seviye. Çünkü gram altında stop bölgesi olarak da ben kendi açımdan, 965 TL civarını stop olarak kendim tutuyorum. Fakat sizler nasıl tutarsınız bilmiyorum. Bu 965 TL seviyesinde benim stop tutmamdaki amaç burada gram altının ilerleyen günlerde 965, 1060, 1060'da biraz dinlenme süreci ve ondan sonra dolar ve ons bazlı olaraktan onsun 1800 dolar seviyelerinde stabil kalacağını düşündüğümden kaynaklı olarak da arkadaşlar dolardaki yükselişe gramın da ara ara 1900 dolarlar seviyesine doğru ataklar yapmasından kaynaklı olaraktan bir 1100 civarına doğru gram altında da ataklar görebiliriz. O yüzden benim için 965 TL civarı gram altında önemli bir seviye. İlk hedef bölgemde 1060 TL seviyesi. Bu bölgemize yaklaştık. Biliyorsunuz 1016-1060 aralığında düzeltmelerin gelebileceğini de videomuzda anlatmıştık. Ons altın tarafından bakacak olursak dediğim gibi arkadaşlar benim gibi 1800 dolar ons altında önemli bir seviye ve bu seviye altında artık ben ons altında bir geri çekilme beklemiyorum. Bu geri çekilme beklemememdeki sebep Fed'in o kadar yapmış olduğu baskılamalar ve altın maliyetlerinin dolar bazında çıkarılma maliyetlerinin artık iyice yükseldiği enflasyonist bir ortamda zaten altında 1800 dolar altı çok saçma bir rakam olacaktır. Bu rakamın yukarı yönlü hareketlerinde ilk etapta da 1938 dolar seviyesine doğru ons altın tarafında da gene yukarı yönlü hareketlerin devamını ben bekliyorum. Dünya üzerinde petrol fiyatlarındaki bu baskı biliyorsunuz petrol fiyatlarındaki artış bir türlü aşağıya çekilemiyor. 100 dolarlar altına bir geri çekilme gördük. Fakat buradaki duruş çok sınırlı kaldı. Yani bu sınırla birlikte dünya üzerindeki enflasyonist baskı azalır mı derseniz şu an için pek de azalacağı benzemiyor. Fiyatların yukarıya çekilmesi, ülkemiz içerisindeki petrol fiyatlarındaki yukarı yönlü arzın devam etmesi bir arz talep meselesinden kaynaklı olarak da talebin kısılma yönüne fiyat artışıyla gidilme yöntemi şu an için uygulandığı için sevgili dostlarım bizler de bir petrolde Artık 30 liralar seviyesi motorinlerde olsun, benzinde olsun 30 liralar seviyelerinde çok yaklaşmış durumdayız. Bu durumun da pek aşağı yönlü geleceğe benzemediği de görülüyor. Enflasyon düşer mi? Enflasyonun düşeceğini de pek zannetmiyorum. Yatay seyirde belki yaz döneminde üretimden kaynaklı olaraktan bir miktar yatay seyir, fiyatlarda biraz aşağı yönlü seyir izleyebiliriz meyve sebze tarafında. Tabii bu kısıtlı olacaktır. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ve bu bölgeden dünya üzerine yayılan bir kıtlık döneminin devam etmesi de unutulmamalı. Bu dönemle birlikte de maalesef ki gene enflasyonist baskının seyrini bütün dünya üzerinde göstereceği düşüncem değişmiş değil. Bu arada bir Çin gerçeği var. Çin'de biliyorsunuz hala bu gıda taşıyan gemilerin özellikle karantinadan dolayı Çin'de tutulması, bu da şimdi kısada bunu pek hissedemesek de arkadaşlar bunun etkilerini dünya üzerindeki yayılımını maalesef ki kışın iyiden iyiye sizlerle birlikte hissetmeye başlayacağız. Emtialar tarafından hemen gümüşe de bir bakalım. Gümüş tarafında neler oluyor? Gümüşteki beklentilerimiz ne şekilde, hala devam ediyor mu? Bunlara da sizlerle birlikte bir bakalım. Gram gümüşle devam edelim. Ardından da ons gümüş tarafına sizlerle birlikte geçeriz arkadaşlar. Evet. Gram gümüşte yükseliş kanalı artık benim için başladı arkadaşlar. Çünkü gram gümüşte özellikle 11.80 benim için önemli bir alan demiştim sizlere ve 11.80 üzerinde şu an itibariyle gram gümüş bu destek üzerinde tutunmaya devam ediyor. Buradaki yükseliş bizler için 11.80, Forexçi arkadaşlar için de vereyim 11.97. Ondan sonra ne gibi olabilir? 12.20. Bu şekilde yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir. 12.98 ve aynı gram altında olduğu gibi burada da 13.20 seviyesine doğru bu yükseliş devam edecektir. Gram gümüş takip eden sevgili dostlarım da 11 lira 80 kuruş seviyesini takipte kalsınlar. Önemli bir destek bölgesidir ve yükseliş hareketinin başladığına işaret eden bir bölgedir. Bu bölge altına inilmedikçe gram gümüş de artık hala da yükseliş bandı içerisindedir ve ana hedef bölgesi de 13 lira 20 kuruş seviyelerinde bulunan bir alandır. Bu bölgeyi mutlaka gram gümüş takip eden sevgili dostlarım takipte kalsınlar. Evet, gümüş, gram gümüşü anlattıktan sonra sizlerle birlikte bir de gümüş onsa bakalım. Gümüş onsta hareketler altının ons tarafına bakıldığı zaman arkadaşlar biraz hala da baydırıcı bir şekilde devam ediyor. Fakat şu kanal içerisinde kalındıkça, bakın şuradaki kanal içerisinde kalındıkça gümüşün hareketlerinin buradan tekrardan bu 21 dolar seviyesi üzerinden tekrardan buradaki 30 dolar seviyesine doğru gideceğini ben düşünmekteyim. Şu an için her ne kadar da baskılansa da, gümüşün ons tarafı baskılanmaya çalışılsa da burada bir oyun olduğu, özellikle gümüş tarafında bir oyun olduğu ve bu oyunun ilerleyen günlerde ucuz kalan gümüşte talebin artmasına sebebiyet vereceğini düşünüyorum. Ve gümüşü olanların çok iyi bir şekilde gümüşlerini muhafaza etmesi gerektiğini yatırım tavsiyesi olmadan düşünen biriyim. Bizler belki de 2-3 ay sonra gümüşte 43 dolarları konuşuyor seviyelerine de gelebiliriz. Sizlerin de dikkatli olması gereken, bu 21 dolar altındaki sarkmaları iyi takip etmeniz gereken bir durumda olduğunu gümüşün düşünmekteyim. Dikkat edin, haftalık bazda gene gümüşteki düzeltmeye baktığımız zaman yavaş yavaş buradaki düzeltmenin de bitebileceği unutulmamalı. Artık iyice diplere gelmiş durumda. Hatta dip seviyesine değmiş durumda. Buradan tekrardan gümüşün özellikle ons tarafında bir yukarı yönlü hareket başlayabilir ve bu hareketi sizlerle birlikte takipte kalacağız. Biliyorum birçoğunuz, özellikle gümüşte olanların birçoğu sıkılmış durumda. Fakat ana vadede bakıldığı zaman gümüş de tekrardan yukarı yönlü hareketinde devam edeceğini ben düşünmekteyim sevgili dostlarım. Evet, altını inceledik, gümüşü inceledik. Sizlerle birlikte doları ve dolar endeksini inceledik. Ekonomilere genel bir bakış yaptık. Biraz uzun bir video oldu. Fakat beğeneceğinizi umduğum, aklınızdaki sorulara cevap bulabileceğiniz bir video olduğunu düşündüğüm için inşallah sizlere faydalı bir video olmuştur diyelim. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sevgili dostlarım.